Bugün Feslikan Yaylası'na gelelim dedik. Şurada da bir etkinlik alanı var Feslikan'ın. Böyle şurada bir bahçe gördük. Bahçede çok güzel bir çiçek vardı. Bu çiçeği soralım dedik. Şu çiçek, hatta içeri girip göstereyim. Bakın çiçeklerin güzelliğine. Şu kapıyı kapatayım. Şöyle bir çiçek var mesela. Şunun güzelliğine bir bakın. Bakar mısınız ya? Patates çiçeğiymiş bunun adı. Şöyle kocaman açıyor. Bizim de bahçeye ekelim diye şey yaptık. Sormak istedik. Şöyle bahçeyi de gezdik. Çok güzel. Benim bahçemde böyle domateslerim olacak. Bizi içeri <laughs> davet ettiler. Girdik ve şu an tam bir köy kahvaltısı olayına geçeceğiz. İnanılmaz. Böyle şeyleri görünce çok mutlu oluyoruz. Şöyle göstereyim size de. Burada zeytin yapmış. Burada kendi fasulyeleri, barbunyalar daha doğrusu. Kahvaltıyı da çekeyim de görün. Çok tatlı ya. Afiyet olsun Yastaş.
Teşekkürler. Bugün Arif abinin ve Nur.
Şöyle. Arif abimiz.
Misafir. He, misafir.
<laughs> Nurcan ablamız gelecek. Şurada sobamız yanıyor.
Evet. Evet. Çekin hadi.
Bugün hava biraz kapalı olduğu için. Aa, güneş çıktı. Hava soğuk.
Soğuk kızım.
Şu yufka ekmek bizim orada da yapılıyor.
Hı hı.
Özlemiştik değil mi aşkım? İyi olmuş.
Evet.
Gelin. Boş kaldığınızda.
Hadi afiyet olsun.
Beraber.
Şu an Nurcan ablamla Arif amcam bize
Şey bunlar neydi? Patates. Heh, patates çiçeği.
Tohumlar.
tohum veriyor bahçemize.
Çok güzel.
Bak, gördün mü?
Heh, tamam ben başka bir çiçek sandım da oraya.
Sadece çiçeği sormaya gelmiştik. Şu an bahçenin mahsullerini alıp gidiyoruz.
Tamam kızım, götür götür.
<laughs>
Yetişmeyin,
Arif abi.
Şöyle.
herkes olsun, herkes.
Sadece şu çiçeği sormaya gelmiştik.
Heh, tamam kızım, götür, fark etmez.
<laughs> Şu an tüm tohumları topladık gidiyoruz. Hatta el yapımı tarhanamız bile var.
Bu ayrı çiçek, bu da patates.
Evet.
Bakınız.
Ayrı çiçek, patates.
Ya çok tatlı.
Şekerimiz var.
Kısmetliyiz. Çok kısmetliyiz değil mi Minnoş?
Evet. Arif abi ve Nurcan abla sağ olsun.
Siz de sağ olun.
Böyle. Ne lazım?
Ver ben çekeyim bu tarafı.
Hı.
Herkese selam arkadaşlar. Yayla Vlog'dan hepiniz hoş geldiniz.
Arkamızdan bir inek daha geliyor bak.
Yayla Vlog'a hepiniz hoş geldiniz.
Al çek.
Valla biz Feslikan diye çıktık da şu an Feslikan'ın da ilerisine geldik. Bahtılıların bir yaylası varmış. Bulamadık çünkü şöyle havaya bakın. Hava patlıyordu. O yüzden devam etmedik çünkü yollar topraklı ve bizim aracımız buna uygun değil. Bakınız ineklere denk geldik. Ay şeyi anlatalım mı aşkım? Dur bakayım nerede bunun ön şeysi.
Şuraya koy.
Şimdi şöyle ki bir tane çiçeği çok beğendik. Zaten söyledim ya videoda da. Yani gerçekten böyle köylülük, yani böyle köylü insanlarını çok seviyorum. Çoğu köylüde bu artık zihniyet kalmadı. Artık herkese, yabancılara böyle para gözüyle bakıyorlar. Bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Çoğu gittiğimiz köyde bunu yaşadık. Hani bir şey soruyoruz. Amca işte satmaya çalışıyor. Teyze bir şey satmaya çalışıyor. Bir para.
Ya da gelin çay ısmarlayalım diyor mesela. Sonra borcunuz şu kadar diye ayrılıyor.
Evet, Niyazi bunu yaşamış mesela. Bu örneği yaşamış.
Kolay gelsin.
O tür olayları biz çok sevmiyoruz. Yani doğal, eski, bizim eski misafirperverlik anlayışımızı istiyoruz açıkçası. Onu da şimdi tesadüfen yine öyle bir insanlarla karşılaştık. Bu gerçekten bizim için çok güzel bir olay. Böyle insanlığa dair umudumuz artıyor diyebilirim. <laughs> Yani evlerine davet ettiler.
Evet.
Yani önce bahçeyi gezdirdi. Bahçeyi anlattı işte, bize söyledi böyle şurada bu var, burada bu var, geçip bakabilirsiniz diye. Sadece bir tane çiçeğin ismini öğrenmek istedik onu bahçeye ekmek için. Bahçeyi gezdirdi, sonra eve davet etti. Biz de girelim dedik, girdik. Çünkü öyle davetlere biz icap ediyoruz. Daha önce de bir tane otostop çektiğimiz bir şey vardı. Meliklere giderken geçen yıl bir adama otostop çekmiştik. Onlar da bizi davet etmişti. Gittik orada. O köyün adı neydi? Şarkikaraağaç mıydı?
Yenişar Bademli.
Yenişarbademli. Orada da mesela onlar da kahvaltı mahvaltı hazırlayıp bizi ağırlamışlardı. Böyle insanları seviyoruz gerçekten, çıkarsız, beklentisiz. Bunlar da çağırdılar, böyle kahvaltı hazırlamışlar. Kendi yaptığı tarhanayı hemen teyze pişirmiş. Ya yedirdiler, içirdiler, böyle aç mısın diye direkt sormadılar bile. Yani direkt oturduk, yemek yedik, çay içtik. Arkasına kahvemizi içtik. Sonra dedik ki biz artık müsaade isteyelim. Bize tüm her şeyin kökleyip verdiler şeylerini.
Tohumlarını al.
Tohumlarını verdiler yani her şeyden. Birden fazla çiçekleri var, hepsini verdiler. İşte ne bileyim şeftali topladı verdi. Kadın yaptığı tarhanasından verdi Nurcan teyze. Yaptığı tarhanasından verdi. Böyle ya insanın içini ısıtan şeyler yani, anladın mı? Biz bu olayı çok seviyoruz gerçekten. İnanılmaz güzel. Ki numaralarımızı da aldık. Biz onları tekrardan ziyaret ederiz. Güzel insanlar yani. Allah'ım herkesi böyle insanlarla karşılaştırsın. Çok amin.
Çokça amin, hayırlı cumalar.
Al aşkım, sen birazcık daha feslikanı göster.
Ver.
Kapat şeysini. O öten ne?
Kuş.
Nasıl bir kuş?
Şöyle göstereyim.
Aynen. Feslikan'ı göster.
Bugün biraz hava yağışlı şöyle gördüğünüz gibi. Camda görünüyor mu yağış?
Yani aslında yağış aşağıda görünmüyor da tabii burası yukarı.
Böyle köy evleri falan var.
Kaç rakım kim bilir.
Burası popüler olmadan zaten popülermiş. <laughs> 700 hane varmış daha önceden. Şu anda 1400 mü dediler.
1400 dedi.
Yine herhalde Antalyalıların sıcaktan kaçtı.
Bu caminin şeyi yok aşkım.
Minaresi mi?
Minaresi yok. Minaresiz cami.
Olabilir.
Arkadaşlar biz Clio ile var ya nerelere gidiyoruz? Bize bir tane 4x4 lazım. Hemen manifesting. Manifestliyoruz. Hemen bir duaya çıkıyoruz. 4x4 lazım çünkü gittiğimiz yollar felaket. Şimdi gittiğim yol şeydi. Toprak yoldu. Şuradan mı dolduruyordum çeşmeyi? Yok. Toprak yoldu. Yağmur yağıp çamur olması ihtimalinden korktuğum için daha fazla ilerlemeyip geri döndüm. Şimdi bu arada burada bir tane de su var, çeşme. Gidip oradan su dolduracağız.
Aynen.
4 bidonumuz var şimdilik ama yani gelmişken bir tadına bakalım. Çok seversek suyumuz artık gelir buradan doldururuz. Falan fıstık. Burada çok kar oluyormuş ha kışın. Geleceksin mi aşkım kış kampına?
Geleceğim.
Rüzgarla gel, bana ne?
Tamam.
Ben gelmem. <laughs> Ben prenses üşüyorum.
PM ses.
PM ses. Aha arttı yağmur. Tertemiz yağmur aramış.
Burada işte Feslikan.
Benim hayalimdeki bir fesli kampı değildi ama böyle bir şeyle karşılaştım. Şu konumu açayım aşkım ben bir yandan da suyu geçmeyelim.
Kapatayım bunu.
Kapat, çeşmenin orada koy. Ya taş. Ne yapıyorsun?
Su dolduruyorum.
Daha sularımız bitmedi ama 4 şişemiz, 4 bidonumuz boşalmıştı. Bu çeşmeyi de benim yoga hocam önerdi. Kendisi buradan dolduruyormuş. Bir de buranın suyunu içelim dedik. Diğeriyle aynı değil mi aşkım?
Evet.
Cukkapınar olacaktı o. Of. Hadi Meliklere gidiyoruz.
Ne zaman?
<laughs> Yarın.
Hemen yarın mı?
Evet. Hava da bir açıyor bir kapatıyor. Anlamadık yani.
İşte Antalya'da bir günde 4 mevsimi yaşayabilirler.
Bay bay. Biz normalde Feslikan'da yapacaktık bu işi ama evine misafir olduğumuz insanlar sağ olsunlar karnımızı doyurduğu için şimdi böyle akşam yemeği niyetine yol kenarında bulduğumuz şu güzel yerde göstereyim size. Şu ağacın altına geldik. Şuradan yol gidiyor, Feslikan'a giden yol. Manzarası böyle. Güzel bir esinti var bugün. Hava zaten şu tarafta bak patladı patlayacak görüyorsunuz. Kapalı. Şöyle de çıkayım, manzarayı göstereyim şöyle. Buraya geldik. Şimdi akşam yemeği niyetine sucuk ekmeğimizi yapacağız. Niyazi Şef.
Hop.
Hep malzemelerimizi getirdik. Bunu falan yıkadım ben hep. Sucuğumuz burada. Yaylacılık adet yerini bulsun. Her zamanki gibi tüpümüz ve tavamız. Ekmeğimiz. Şefim, göster maharetini.
Şefin birazdan özel menüsüyle.
Şimdi birazdan da sucuğun cos diye ses çıkardığı videoyu çekeyim. Evet, malzemelerimiz hazır. Ekmeğimiz burada. Domatesimiz doğranmış bir şekilde burada. Şurada tuzumuz var. Bu bizim kamp malzemeleri zaten. Sesi dinleyin. <laughs> Of. <laughs> Niyazi Taş.
Efendim. Şefiniz çalışıyor.
Onu artık çevirebilir miyim?
Hı hı. Şey,
Bir tarafı pişmemiş ama.
devirmeden.
Aa, pişmemiş ki. Bunu biraz altını açmam gerekecek. Ay, az olmuş. Sola doğru açılıyor değil mi?
Hı.
Evet. Benim de sos da pişti. Şöyle domateslerimizi de içine bir koyuverelim. Mis gibi oldu. Hadi bize afiyet olsun. Ay, bu anı göstermem lazım. Şuna bakın. İnanılmaz. Sis buraya kadar geldi. Şu taraflarda da var ama en çok burada. Oha. Kocisu. Kocisu. Tüpümüz bitmek üzere olduğu için sancılı bir şekilde sucuk yapıyoruz şu anda. Kocam suyun pişirir misin lütfen şeylerini kocam suyun? Evet, az kalmış.
Kocan su aç kaldı.
Aç mı kalmış? Az kalmış. Hadi yiyelim de gidelim bebeğim. Baksana çok fena sis geldi.